Merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'le oyun oynayacağız. Zeynep. Zeynep. Arkadaşlar merhaba de.
Baba.
Arkadaşları el salla. El salla. Zeynep. El salla arkadaşları. Terliğimizi giyelim. Önce.
Şimdi asla biz geldim diyeceğiz. Dedim. Anneni yapıyorduk.
Zeynep ne oynayacağız? Ne oynayalım?
Yapacağız. Bir burada.
Ne oynayalım Zeynep? Gel. Gel.
Asla yapıyor. Ya. Bir de oluyor.
Zeynep. Zeynep.
Hadi dostum.
Zeynep. Zeynep öyle yapma ama. Zeynep. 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 Sak yakalambaç oynayalım mı? Tamam.
Güzel be.
Gel hadi. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım seni, yakalayacağım. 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 Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Ebe. Yakalayacak beni. Zeynep beni yakalayacak. Zeynep beni yakalayacak. Aa, Zeynep gitti galiba. Zeynep neredesin? Yakalayacağım, yakalayacağım. Kaçma. Kaçma. Aa, terliği düştü. Terliğini alayım. Al Zeynep. Zeynep. Yakalayacağım seni. Aa, terliği düştü. Ay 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 ay. Yakalayacağım. Zeynep gel. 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 Zeynep. Zeynep. Gelir misin? Gel Zeynep. Tamam Zeynep.
Ben doğdum ben.
Hadi arkadaşlar bay bay edelim. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.